Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karakterimizi yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Önce önden çıkalım. Bir dakika. Önden çıkalım. Şöyle basın. Geri girmezse inşallah bir dakika. Çıktık arkadaşlar. Hadi çık açın. Dur bir dakika arkadaşlar. Parmak bakın kanadı. Neyse. Dur bak basayım. Hadi açın artık, bastık ya. İlk karakterimiz bu. Bacakları böyle kalacak sanmayın. Hemen düzeltelim. Düzeltelim. Tamam, bismillah. Ha, bırakalım bir telefon dönüştük. Hemen. İlk gidelim kafa vücuda girelim. Kafa vücuda girdik. Orada saçımızı yapacağız. Saçı gösteriyorum ben. Saçı gösteriyorum. Tam tamam telefonu. Saçı bu yapacağız. Şimdi saçı bu yapalım. Devam olsun. Oy. Oy, duramadık. Üstlerde de gösteriyorum üstümü. Üstümüzü de dış giyimlerde. Dış giyimlerde bunu yapacağız. Dış giyimlerde şu kolluklar. Benim bu kolluklarım var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu. Bence bu olsun. Çok güzel. Şimdi altlardayız. Alt alt alt. Bunu alsak ya ama beyaz yapacağız. Beyaz da hiçbir şey kalmamış. Heh. Bu çok iyi uydu. Klasik gömlek. Klasik tişörtlerde de şunlarım var, göstereceğim. Seni çok seviyorum. Klasik tişörtlerde şunlar var. Ama şuraya yapsak çok abuk subuk olur ya. Böyle duruyor, ne alaka? Bu da hiç görünmüyor, geçmiyor. Bence bu. Suratımızı yapalım. Suratı ben size gösteriyorum. Seni çok seviyorum.
Hadi. Bu işte. Şaka yaptım. Bu ne? <laughs> Bu. Tam suratımıza uydu. Harikasın. Bunu yapsak. Abi çok güzel oldu ya. Keşke bunu alsaydım eskiden. Ama bu hiç bence hiç güzel durmadı diyeceğim de. Harikasın. Harikasın. Seni çok seviyorum. Arkadaşlar son halimizi gösteriyorum. A a a u, a a a u, a a a u, a a u, a u, a a u, a a a a u, a a u, u, a a u, a a u, a u, a u, a u, a u, a. Bo.